Tokat'a saldırdı. Burada büyük tahrip yaptı. Bu baskının büyüklüğü dönemin vergi kayıtlarından günümüzde anlaşılmaktadır. Zira bin dört yüz elli beş yılında yapılan vergi sayımına göre bin dört yüz seksen beş yılında yapılan sayımdan üçte iki nüfus azalması şehirde yaşanmıştı. Bektaş Ömer Tokat nüfusunun yarısından fazlasını katletmişti. Bektaş Ömer ordunun bir kısmıyla geri dönerken Uzun Hasan'ın yeğeni saldırıya devam etti. Sivas, Kayseri ve Karaman illerini tahrip ettiler. Gedik Ahmet Paşa Mirza'nın karşısına çıktıysa da başarı kazanamadı. Fatih, Osmanlı topraklarının yağmalanması ve masum insanların katliama uğramasına büyük bir öfke gösterdi ve Uzun Hasan'a yazdığı mektupta bizzat sefere çıkacağını ve er meydanına gelmesini bildirdi. Sultan ikinci. Mehmet tüm hazırlıkları tamamladıktan sonra Akkoyunlu seferine çıktı. Bu savaş Osmanlılar için bin dört yüz ikide yaşanan Ankara Savaşı'ndan sonraki en önemli kader savaşlarından birisi olabilirdi. İki Türk devleti on bir Ağustos bin dört yüz yetmiş üç günü Otlukbeli'nde muharebeye başladılar. Osmanlı ordusundaki top ve tüfekler savaşın ilerlemesinde büyük pay sahibi oldu. Akkoyunlu ordusundaki süvariler ilk kez bu kadar yoğun top sesine maruz kaldığından ürkmüşlerdi. Fatih Sultan Mehmet Otlukbeli Muharebesini kesin bir sonuçta kazandı. Uzun Hasan savaş esnasında ordugahını terk edip kaçmak zorunda kaldı. Osmanlılar buradan ilerleyerek Bayburt'u da aldıktan sonra bu seferi sonlandırdılar. bin dört yüz yetmiş dört yılında Karaman valisi Şehzade Mustafa öldü. Ölümünden Mahmut Paşa sorumlu tutuldu. Günümüzde Mahmut Paşa'nın gerçekten suçlu olup olmadığı bilinmese de Fatih Sultan Mehmet on sekiz Temmuz bin dört yüz yetmiş dört günü Mahmut Paşa'yı idam ettirdi.
Kırım Hanlığı ile Osmanlı Devleti arasında bazı yakınlaşmalar mevcuttu. Kırımlılar Osmanlılardan yardımlar görüyorlardı. Özellikle Cenevizlilere karşı Osmanlılar ile Kırımlılar müttefik durumdaydılar. Kırımlılar buradaki Ceneviz kolonilerine karşı savaş halindeydiler. bin dört yüz altmış altı yılında Hacı Giray'ın ölümünden sonra Kırım Hanlığı taht savaşlarına düşmüştü. Cenevizliler de Kırım yönetimine müdahale etmekten geri durmuyorlardı. Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz yetmiş beş yılında Gedik Ahmet Paşa'yı üç yüz parça donanma ve kırk bin asker ile Kırım seferine memur etti. Ahmet Paşa Kefe'yi kuşatma altına alınca Cenevizliler teslim oldular. Mengli Giray Kırım Hanlığı'nın başına geçirildi ve Osmanlı hakimiyetini kabul etti. Gedik Ahmet Paşa yarımada üzerindeki diğer Ceneviz kolonilerini yok etmeyi başardı. bin dört yüz elli beş yılından beri Boğdan Osmanlılara vergi öder bir durumda bulunuyordu. Boğdan Prensliği'nin başında bulunan üçüncü Stefan Osmanlılara karşı hareket etmeye başladı. Özellikle Fatih Akkoyunlu seferinde bulunduğu dönemde Eflak işlerine el uzattı. Ayrıca Macaristan'da esir olan Vlad Drakul da Stepan'a yardım ediyordu. Vlad Drakul Osmanlı askerlerince yakalanarak öldürüldü ve kesik başı İstanbul'a getirildi. Fatih Sultan Mehmet Stepan'a bir mektup gönderdi ve ödenmemiş vergileri istediyse de Stepan vergisini yine göndermeye razı olmadığı gibi Osmanlı birliklerini de yenmeyi başarınca Avrupa kralları ve Papa'nın da dikkatini çekmeyi başardı. Papa'dan İsa'nın Pehlivanı unvanını da aldı. bin dört yüz yetmiş altı yılında Fatih Sultan Mehmet bizzat Boğdan seferine çıktı. Denizden Osmanlı donanması bu sefere destek verdi. Muharebeye girmeye cesaret edemeyen Stefan kaçmayı tercih etti.
yirmi altı Temmuz bin dört yüz yetmiş altı günü Fatih'in önderliğindeki Osmanlı ordusu Boğdan birliklerini yakaladı ve bozguna uğratmayı başardı. Boğdan Osmanlı Devleti'ne bağlandı. Fatih Sultan Mehmet Han uzun yıllardır süren Arnavutluk meselesine tekrar önem vermeye başladı. Zira bin dört yüz altmış sekiz yılında ölen İskender Bey'in ardından ülkede düzen kurulamıyordu. Napoli ve Venedik ülkede söz sahibi olmak için çatışmalara girmişlerdi. bin dört yüz yetmiş sekiz yılında Sultan Mehmet üçüncü Arnavutluk seferine çıktı. İlk olarak kuşatma altındaki Akçahisar önlerine geldi. bin dört yüz yetmiş sekiz yılının Haziran ayında kale düştü. Fatih Sultan Mehmet İşkodra kuşatmasına başlarken Leş şehri başta olmak üzere civardaki tüm kale ve şehirler Osmanlı ordusunca kuşatıldı. Leş şehri kısa sürede düştü. İşkodra kuşatması sonuç vermeye başlamıştı. Artık sadece şehrin teslim olması bekleniyordu. Fatih şehrin daha fazla dayanamayacağını bildiğinden ordusunu burada bırakarak İstanbul'a döndü. Kısa süre sonra İşkodra ve diğer Arnavutluk şehirleri Osmanlıların eline geçti. Arnavutluk'un da düşmesinin ardından Venedik Osmanlılar ile mücadele edemeyeceğini anladı ve İstanbul'a barış elçisi yolladı. Venedikliler ile Osmanlılar yirmi beş Ocak bin dört yüz yetmiş dokuz günü barış antlaşması imzaladılar. Böylelikle Venedikliler ile on altı yıl süren savaş son buldu. Yeniden ticari ve elçilik anlaşmaları yürürlüğe girdi.
Diğer taraftan bin dört yüz seksen yılında Osmanlı donanması yeniden Rodos adasını kuşatma altına aldı. Rodos kuşatması seksen dokuz gün süren çarpışmalar neticesinde sonuçsuz kaldı ve ada yeniden alınamadı. İstanbul'u fetheden Sultan ikinci Mehmet'in hayattaki en büyük ikinci hedefi ise Roma'yı alabilmekti. Uzun yıllar boyunca bunun planlarını yaptı. Ancak hayatı boyunca sıra hiçbir zaman bu sefere gelmedi. bin dört yüz seksen yılında dört İtalyan devleti birbirleriyle savaşa tutuştular. İtalya'daki bu gelişmeleri yakından takip eden Fatih, Arnavutluk meselesinin de halledilmesini fırsat bilerek İtalya'ya sefer ilan etti. Gedik Ahmet Paşa büyük bir donanma ile İtalya seferine çıktı. İlk olarak Ahmet Paşa Avlonya kıyılarına gelerek burada istihbarat topladı. yirmi altı Temmuz'da buradan hareket ederek iki günde donanması ile İtalya kıyılarına ayak bastı. Osmanlı ordularının İtalya'ya ayak basması tüm Avrupa ve dünyada büyük bir yankı uyandırdı. İtalyan devletleri ise adeta dehşete düştüler. Ahmet Paşa Otranto Kalesi'ni kuşatma altına aldı. on bir Ağustos'ta burası fethedildi. Çevresindeki iki kale daha Osmanlı birliklerince alındı. Hemen ardından civardaki üç kale daha fethedildi. Böylece Osmanlı ordusu İtalya kıyısında ciddi bir güç elde etti. Akıncı askerleri buralarda at koşturmaya başladılar. Gedik Ahmet Paşa bu fetihlerin ardından ertesi yıl daha büyük bir sefer yapabilmek için Avlonya kıyısına geri döndü. Osmanlı askerinin İtalya'ya ayak basması sonrası yaptığı fetihler efsanelere sebep oldu. Fatih'in iki yüz bin asker ve bir o kadar süvari ve top ile Avlonya'da olduğu dedikoduları dolaşmaya başladı. Papa bu dedikodulara inanıp Roma'yı terk etmeyi düşündüyse de bu düşünceden vazgeçirildi. Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz seksen bir yılında nereye olduğu bilinmeyen bir sefer ilan etti. Gebze'de Hünkar Çayırı'nda büyük bir ordu toplandı. İtalyanlar kara kara düşünürken Fatih